Merhaba arkadaşlar, bugün size Discord botunuza özel web site altyapısını göstereceğim. İyi seyirler. Alttaki linkten Discord sunucusuna geldikten sonra abone rol kanalını okuyun. Abone rolünü aldıktan sonra altyapı sunucusuna gelin. Altyapılara kategorisinde botunuza özel web site kanalı olacak. Ona tıklayın. Oradaki site linkini tıkladık. Sizi glitch'teki link ile bakarsanız bot bu şekilde oluyor. Botunu bunları birazdan düzelteceğiz. Bu şekilde bunların hepsi çalışıyor. İsterseniz komut ekleyip komut da silebilirsiniz burada. İlk başta bu ikonu değiştirelim. Oradaki ikon kısmı burası oluyor. Hemen ben mesela doğrulandığı emojisi koyayım buraya. Kaydedeyim C T R S ile. Bakalım olmuş mu? Evet, bak bu şekilde oldu. Tekrar gelelim. Buradaki destek sunucusuna tıklayınca atacağı sunucuyu ayarlayalım şimdi. Ben mesela Discord sunucumun özel linkini gireyim. Bu da benim sunucum da. Bu şekilde. Ee, normal şekli sol aşağıda yazıyor. Bu linki aktarıyor diyor. F beş atalım. Bakın sol aşağıdan gördüğünüz gibi değişmiş. Ondan sonra botunuzun ismi yazan kısım var. Bu kısım en üst kısım. Burayı mesela ne yazayım? Ben deprem botu için çalışmıştım. O yüzden video atamıyordum. F beş atalım. Evet, burada gördüğünüz gibi değişti burası. Hemen buradaki botunuzun ismi kısmını yazalım. Deprem bot diye. Tekrar kaydedip F beş atalım. Evet, ya gördüğünüz gibi geldi. İsterseniz direkt iki kere tıklayarak alabilirsiniz. Sonra buraya C T R L F diye yapıştırabilirsiniz. Kısımlara botunuzun ismi bu şekilde girebilirsiniz. Ben bu şekilde de öneririm. Her iki türlü de yapabilirsiniz. Mesela şu an botunuzun ismi yazan bir yer bulamadı. Botunuz diye aratalım. O da çıktı. İsmi diye aratalım. Bu da çıkmadı. Tamam, F beş atalım o zaman. Evet, bu şekilde. Şimdi abone ol yazısını değiştirelim hemen. Bunu davet et olarak yapalım. Hemen buraya davet et. Botumuzun davet linkini alalım. Botumuzun davet linkini aldıktan sonra da bu YouTube'la başlayan kısma yapıyoruz. Tırnak işaretlerini silmeden. Ona dikkat edin lütfen. Şimdi bakalım, F beş atalım tekrar. Evet, gördüğünüz gibi oldu zaten. Davet et. Sol aşağıdan görüyorsunuz davet linkini. Buradan birkaç komut ekleyelim buralara. Ha, bir de şu yazıyı değiştirelim. Hemen o yazı bu şekilde. Oraya botumuzun resmini koyalım. O otomatik yuvarlığa dönecek. Kaydedelim. Tekrar F beş atalım. Evet, gördüğünüz gibi yuvarlığa döndü. Ve Allah şeyimiz çalışıyor. Hemen buraya bir tane mesela komut ekleyelim. Kolaylık olsun diye böyle yaptım. Ne, neymiş burada? Moderatör. Moderatörün karşısına bakıyoruz. Moderasyon çıkıyor. O zaman komut bitişle komut başlangıcı kopyalıyoruz. Bir alt satıra geçip duruyoruz. Komut. Buraya ne girelim mesela? Moderasyon deneme. Moderasyon deneme bilgileri. F beş atalım. E L kısmında ben şunu değiştirmeyi unutmuş. Şurada moderasyon deneme yazıyor. Buraya girip F beş atalım. Gördüğünüz gibi moderasyon, moderasyon deneme. Bunu moderasyon birin aşağısına koyduğumuzda ikinin üstünde çıktı. Bunu yerine değiştirebilirsiniz bu şekilde. Bunu tekrar şöyle şu şekilde kopyalayalım. Bu sefer moderasyon ikinin aşağısına yapıştıralım. F beş atalım. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer moderasyon ikinin altında. Burada bu şekilde. Silmek isterseniz aynı şekilde böyle tutuyorsunuz. Siliyorsunuz. Bakalım. Evet, buradan gitti ve buradan da. Diğer tüm komutları eklemek için de bu şekilde yapabilirsiniz. Unuttuğumuz bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, unuttuğumuz bir şey yok. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Alttaki linkten Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Görüşürüz buralar.